Nazar değdiğine adım gibi biliyorum.
Yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum ya.
Başımız ayrı oynuyor.
Dur.
Ya
Son açıklanan.
İnisiyatif alıyorum ben. Tamam mı?
Sarı saçlarına kurban memur.
Tamam canım. Şimdi arkadaşlara seni teslim ediyorum.
Yolla beni.
Hadi görüşürüz.
Hadi canım.
Ay şükür.
Kimse disiplin kuruluna çıkmadı. Megafondan bir kere yavşak dedik diye bir duble Tekirdağ altı seri içtik diye anamı s**tiniz.
Gördünüz mü? Ya var ya.
Ya. Çok sağ olun. Cidden çok sağ olun.
Değil arkadaşlar.
Bu hangi tıp üniversitesinde okumuş?
Cerrahpaşa.
Alıp gideyim ben. Birazcık gezeyim, uyuyacağım zaten.
Departmanda mobbinge. Hayır. Departmanda mobbinge. Hayır.
Efendim.
Çavuşum.
Hocam.
Bizim kullandığımız tabancanın ismi neydi?
Glock. Ne oldu ki?
PD Glock 20 doğru mu?
Yani normal ismi Glock mu canım? Tam olarak ne için sorduğuna göre değişir.
Şimdi şöyle, benim silah yok.
Ne?
Tabancam yani bilmiyorum ne olduğunu ama.
He.
Hoş geldiniz efendim.
Adam beni telefonla arıyor, diyor ki efendim diyor silahım kaybolmuş diyor. A** koyayım senin gibi polisim ben.
Şu Felix Getirsin hemen.
Çocuğum.
Lan karşındayım oğlum.
Baştan kimde?
Çavuşum siz olay mahallini gördünüz mü? Kalorifer peteği.
Ne?
Kalorifer peteği bembeyaz olmuş.
Oğlum orası, ha ne oldu? Temizlediler mi orayı? Ha burası.
Ananı s**eyim ya. Çok kötü burası çavuşum.
Bakayım ya. Bakayım.
Borusunu çıkartmış orası.
Kalorifersin hemen de kaçıp canım salladı.
Olayı anlatayım mı ben size direkt? Dışarıda adamı tarıyoruz tarıyoruz tarıyoruz. Arkadaşlar da bizden daha önce taramaya başladı.
Evet Ben dedim Artık girmeyin içeri.
Ölmüyor. En son adam içeri girdi, bir duraksadı. Herhalde o sıra bir şeyler yaptı. Sonrasında zaten yaralandı.
Yani garip ya, yemin ediyorum.
Garip.
Ya dün akşamki o... Ya oğlum dur gel.
Şuna bak.
Yapma, yapma.
Ne karması.
Yapma.
Değil, ne diyor bu?
Şu an komik ya, gözümden yaş geldi.
Ya bu arkadaşın cezası kesildiyse bunlar.
Ben bir de normalde öyle verecektim efendim. Normal devreye çıkarken. Ama birisi hangi memur dedi? Üst memurlardan birisi dedi zaten öyle demeyin dedi.
Ne diye? Benim dediğim de gibi mi demedin dedi. Hangisi dedi onu?
He.
Hangisi dedi?
Ama
Hangisi dedi onu? Söyle, göster bakayım bana onu.
Tam hatırlamıyorum efendim, sakin olun.
Bir şey söyleyeceğim bak. 2 sene önceki...
Niye görüntülü arıyorsun? Eskort muyum ben? Piç.
Sen bana vurdun yani, vurdun zaten. 3 araç bana vurdunuz.
3 araç vurmadım.
Tek vurdunuz, tek buldunuz beni.
Tek vurdum.
Orada yalnızdım.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Evet biliyorum. Niye kovalıyorsun?
Tanıyorum zaten, bakar herhalde.
Ay sen de herkesi tanıyorsun be ama be.
Sen bu şehrin orospusu musun?
Sen otu bas. Abi et bas. Sen düğün toplantısını bas.
Ya abi ben anlamıyorum, ne yapalım ya?
Bana bas.
Bu departmanda oturak mı? S**eceğim en sonu birini gerçekten çok sinir oldum bugün. <laughs> Ya.
Memurum.
Ne yapalım?
Memurum. Tüme basmadın kaldı. Utanmasan onu da yapacaksın.
Yok
yapmayacağım, o benim sorunum değil.
O kadar ilerlemiyoruz biz. Kurallarımız var.
Basılmaz ki.
Keşke nasip olsa.
Ne diyorum?
Esat Kaptan'ın şey Biraz daha kısalmış.
Gelecek.
Ondan onu duydum.
Yok kalktı.
Neyi kısalmış?
Ha?
Neyi kısalmış?
Ya ne?
Deniz.
Bir şey soracağım ya abi, ETF nereye bağlı?
Şu an size.
Bak Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'na mı bağlı? Siz Marshall değilsiniz, nesiniz abi?
Adalet Bakanlığı, ATF, Adalet Bakanlığı yetki alanında hizmet veren bir Federal Kolluk Kuvveti Organizasyonu, FBI gibi. Marshall da aynı şekilde.
Onun şeyi çırak versiyonu.
Alkol, Tobacco, Firearms and Explosives.
Tamam, çırağı mı oluyor şimdi sen FBI'yi?
Alkol, tütün, ateşli silahlar ve patlayıcılar.
Yani işte
zaten bombayı çözerken de.
Şey gibi işte JTI gibi. Japanese Tobacco International. Tekellere falan uğruyorlar. Eksik sigara varsa.
Ben de diyorum ne anlat.
Şöyle bir şey var.
Bodycam kaydını atarız.
Yani bir kişi görürse perma.
O ne demek lan?
Perma mı?
Bilet kesiyorlar direkt.
Aynen.
Lan depotu diyorlar de. Şehirden gönderiyorlar de. Amına koyayım, hiç mi hayal gücün yok ya?
İşte, aa Boris Çavuş'um hoş geldiniz. Buyurun oturun efendim, nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
608 operatörlüğü 806'ya devrediyor.
Ben hiç oturmayayım. Devreye çıkıyorum.
719
Oturun oturun efendim. Departmanımıza ziyarete gelmişler. Lütfen oturun.
Ne ziyareti?
Efendim normal ziyaret.
Son şat sonra 10.23.
Ne?
Teftişe geldik, teftişe müfettişiz.
Teftişe mi geldiniz?
Evet.
O sarılık ne öyle? Canım.
Ben kendimi burada hiç güvende hissetmiyorum. Size kolay gelsin.
Ben seni işten attırırım ama.
Çavuşum, niye eliniz silahında?
Siz benim Siz benim taklit ediyorsunuz.
Hayır.
Ne bu hareketi?
İdolümüzsünüz de o yüzden efendim.
Çavuşum departmandayız.
Canım
elimize.
Elim silahımda olunca kendimi güvende hissediyorum Ateş.
Evet.
Elim silahımın üstüne tutmaya alışmışım ya, böyle şey gibi hani vitesli bir araç süresinde vitesin üstüne koyarsın ya elini, onun gibi düşün. Anladın mı?
Çok iyi, çok iyi daha
Çok iyi var ya bu var ya.
Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık.